İstediğiniz, inandığınız ve görünmeyene çoktan sahip olduğunuzu bildiğiniz takdirde tüm evren onu görünür hale getirmek için çalışır. Onu şimdi alıyormuş gibi davranmalı, konuşmalı ve düşünmelisiniz. Evren bir ayna ve çekim yasası size baskın düşüncelerinizi yansıtıyor. O zaman kendinizi istediğinizi alıyormuş gibi görmek mantıklıdır. Eğer düşünceleriniz istediğinizi hala elde edemediğiniz üzerine ise ona sahip olamamayı kendinize çekmeye devam edeceksiniz. Ona çoktan sahip olduğunuza inanmalısınız. Onu aldığınıza inanmalısınız. Onu aldığınıza dair duygu frekansını yaymalısınız ki o imgeleri hayatınıza geri alabilirsiniz. Bunu yaptığınızda çekim yasası güçlü bir şekilde tüm şartları, insanları ve olayları sizin istediğinizi almanız için etkileyecek ve tetikleyecektir. Bir tatil rezervasyonu yaptığınızda, yepyeni bir araba sipariş verdiğinizde ya da ev aldığınızda bunların artık sizin olduğunu bilirsiniz. Gidip aynı tarih için bir tatil rezervasyonu daha yaptırmaz ya da gidip başka bir araba veya ev almazsınız. Veya duygu ve düşünceleriniz vasıtasıyla bunları alıp almadığınız hakkında tereddütleriniz oluşmaz. Eğer lotoyu kazandıysanız ya da size büyük bir miras kaldıysa para fiziksel olarak elinize geçmeden önce onun sizin olduğunu bilirsiniz. Onun size ait olduğunu hissedersiniz. Onun çoktan sizin olduğuna inandığınız anda bu hisleriniz gerçek olmuş oluyor. Onu aldığınıza inandığınızı hissedersiniz. İstediğiniz şeylerin sizin olduğunu hissedip buna inanarak onları sahiplenin. Bunu yaptığınızda çekim yasası güçlü bir şekilde tüm şartları, insanları ve olayları istediğinizi almanız için harekete geçirecektir. Bir şeye nasıl inanırsınız? İnanır gibi yapmaya başlayabilirsiniz. Bir çocuk gibi olun ve istediğinize sahipmiş gibi davranın. İsteğinizin gerçekleşmiş gibi davrandığınızda onu aldığınıza inanmaya başlayacaksınız. Baskın düşüncelerinize sürekli karşılık veren bir evren var. Sadece onu istediğiniz anda değil. İşte bu yüzden bir şey istedikten sonra inanmaya ve bilmeye devam etmelisiniz. İnancınız olsun. Ona sahip olduğunuza dair inancınız, o sarsılmaz inanç sizin en büyük gücünüzdür. İsteğinizi aldığınıza inandığınızda hazır olun ve içerisine çekim yasasının gücünü hissetmeye, hissetmeye odaklanın.
Ne isterseniz ona sahip olabilirsiniz. Eğer düşüncelerinizle hamuru nasıl şekillendireceğinizi biliyorsanız, gerçekleşmeyecek hiçbir hayal yoktur. Tabii eğer sizinle birlikte çalışan yaratıcı gücü nasıl kullanacağınızı öğrenirseniz. Biri için ya da birileri için işleyen bu metot herkes için işler. Gücün anahtarı sahip olduğunuz şeyi özgürce, tamamen kullanmakta yatıyor. Bu nedenle yaratıcı gücün içinizden akmasına izin verin ve bütün kanallarınızı sonuna kadar açmalısınız. Nasıl gerçekleşeceği, evrenin onu size nasıl getireceği sizi asla ilgilendirmez. Bu konuda merak duymayın. Evrenin bunu sizin için yapmasına izin verin. Nasıl olacağına kafa yorduğunuzda inanç eksikliği içeren bir frekans yaymış oluyorsunuz. Ona sahip olduğunuza inanmamış oluyorsunuz. Onu kendi kendinize yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz ve evrenin sizin için yapacağına inanmıyorsunuz. Yaratıcı süreç de nasıl sizin işiniz değil. Yani bu neden, niçin, nasıl soruları asla sorulmamalıdır. Bir kez isteyin, onu aldığınıza inanın ve sonra onu almak için tek yapmanız gereken kendinizi iyi hissetmektir. Kendinizi iyi hissettiğinizde alma frekansındasınızdır. Size gelen tüm iyi şeylerle aynı frekanstasınızdır ve istediğinizi alacaksınız demektir. Bir şeyi almak size kendinizi iyi hissettirmeyecek olsaydı onu zaten istememiş olurdunuz. Öyle değil mi? O zaman kendinizi iyi hissettiğiniz frekansa ayarlayın. Onu alacaksınız. Kendinizi o frekansa ayarlamanın en hızlı yollarından bir tanesi de şu anda istediklerimi alıyorum cümlesi. Şu anda tüm iyilikleri hayatıma çekiyorum. Şu anda herhangi bir isteğinizi belirttikten sonra bunu alıyorum demektir ve bunu hissetmektir. Onu almışsınız gibi de hissetmelisiniz. Çekim yasası istediğiniz şeye sahip olmanın nasıl bir his olacağını hayal etmenize yardımcı olacak şeyleri de size gönderiyor. Gidin ve o arabayla test sürüşüne çıkın. Gidin o ev için alışveriş yapın. Evin içine girin. Ona şu anda sahip olduğunuzda nasıl hissedeceğinizi görmek için ne gerekiyorsa yapın ve onları hatırlayın. Onu gerçekten kendinize çekmenize yardımcı olacak ne varsa yapın. Ona şu anda sahipmiş gibi hissettiğinizde, his ona gerçekten sahipmişsiniz gibi gerçek geldiğinde onu aldığınıza inanıyorsunuz ve sonra da onu alıyorsunuz. Harekete geçmeniz gerekir. Hareket deyince insanın aklına iş gelebilir. Ama size ilham olarak gelmiş bir hareket söz konusuysa bu size hiç de iş gibi gelmeyecektir. İlham olarak yapılan bir hareketle sıradan bir hareket arasındaki fark şudur. İçinizden gelen ilhamla hareket ediyorsanız istediğinizi almak için hareket ediyorsunuz demektir. Eğer istediğiniz gerçekleşsin diye hareket ediyorsanız başladığınız yere döndünüz demektir. İlham olarak gelen hareketler çabasızdır ve size kendinizi harika hissettirir. Çünkü alma frekansındasınızdır. Hayatı hızla akan bir nehir gibi hayal edin. Bir şeyin gerçekleşmesi için hareket ettiğinizde akıntıya karşı kürek çektiğinizi hissedersiniz. Zor bir mücadele gibidir. Evrenden almak için hareket ettiğinizde kendinizi nehrin akıntısına bıraktığınızı hissedeceksinizdir ve çabasızdır. İlham olarak gelen hareketler ve kendinizi evren ve hayatın akışına bırakmak da işte böyledir. Bazen istediğinizi alana kadar harekete geçtiğinizin farkında bile olmayabilirsiniz. Çünkü bunu yaparken kendinizi çok iyi hissetmişsinizdir, mutlu olmuşsunuzdur. O an geriye bakıp evrenin size istediğiniz şeye taşıyıcının ve istediğinizi size getirişinin mucizesini görmüş olursunuz. İçgüdülerinize güvenin. Onlar evrenin size ilham verdiğinin ve sizinle alış frekansında iletişim kurduğunun işaretleridir. İçinizden gelen bir dürtü ya da içgüdü varsa onu takip edin. Evrenin sizi manyetik olarak istediğiniz şeyi almanız yönünde hareket ettirdiğini göreceksiniz. Bir mıknatıs olduğunuzu asla unutmayın. Her şeyi kendinize çekiyorsunuz. Aklınızda ne istediğinizi netleştirdiğinizde onu kendinize çeken kocaman bir mıknatısa dönüşüyorsunuz. Ve karşılığında da istedikleriniz size geliyor. Ne kadar çok alıştırma yaparsanız ve çekim yasasının istediklerinizi size getirdiğini görmeye başlarsanız o kadar büyük bir mıknatısa dönüşürsünüz. Çünkü gücünüze inanç, güven ve bilgiyi de eklemiş olursunuz. Sevgiyle kalın.